Merhaba arkadaşlar. Boyut analizi sorularıyla ikinci dersimize başlayalım. Örnek soru, pompanın gücünü veren bir bağıntının boyut analiziyle belirlenmesi. Burada pi teoremini kullanacağız. Bir pompanın gücü nelere bağlıymış? Bastığı debiye, pompanın basma yüksekliğine, pompanın bastığı akışkanın özgül ağırlığına. Bunlar bunun fonksiyonu olduğuna göre pompanın gücünü veren bağıntıyı bulunuz diyor. Bunun için pi teoremini kullanacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yaparken öncelikle teker teker bütün parametrelerin FLT'deki değerlerini yazıyoruz. Pompanın gücü neydi? Yapılan iş bölü zaman, debi metreküp bölü saniye, bunu L küp üzeri T eksi 1 olarak yazabiliriz. H pompa yüksekliği sadece metre cinsinden L verebiliriz. Akışkanın özgül ağırlığında F bölü L üzeri 3 diyebiliriz. Buradaki esas değişkenler debi, H ve özgül ağırlık. Olaya etki eden parametreler kaç tane? 4 tane. Gözlenen temel büyüklük kaç tane? 3 tane burada. F, L, T. Buradan R sayımız 4 eksi 3'ten bir tane elde edilebilecek boyutsuz denklem var diyoruz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Pi denklemini yazıyoruz. Burada Q üzeri X, H üzeri Y, gamma üzeri Z ve N ile boyutsuzlaştırıyoruz buradaki ifadeyi. Pi yerine F üzeri 0, L üzeri 0, T üzeri 0 yazıyoruz ve debiyi, H'ı, özgül ağırlığı, gücü yerine yazdığımız zaman birbirine eşit bir ifade çıkıyor. Burada F'leri üzerlerini eşitliyoruz. Birbirine L'lerin üzerlerini yazıp birbirine eşitliyoruz. Ve T'lerin üzerlerini birbirine yazıp işaretliyoruz. Burada biraz sonra bunun biraz daha detaylı açıklamasını yapacağım. Bunları yaptıktan sonra X, Y ve Z ile ilgili Değerler ortaya çıkıyor. X, Y, Z yerine yazdığım zaman Pi eşittir debi üzeri eksi 1, H üzeri eksi 1, gamma üzeri eksi 1 çarpı N geliyor. Burada N'yi yalnız bırakırsak Pi eşittir Q, H ve gamma formülünü elde ediyoruz. İsterseniz bunu bir de sunum üzerinde göstermeye çalışayım daha detaylı bir şekilde. Evet, bu problemi daha detaylı bir şekilde burada vermeye çalışalım. Sorumuz turuncu yerde yazıyor. Bu soruya istinaden soruyu nasıl yapıyorduk? Teker teker tekrar anlatalım bunu. Öncelikle N'nin yani gücün ifadesini yazıyoruz F ile T'ye göre. Güç neye eşitti? Yapılan iş bölü zaman. İş nedir? F çarpı X. Burada F kuvvet, L buradaki mesafeyi veriyor. T ise zamanı veriyor. Debi nedir? Metreküp bölü saniye. Burada uzunluğun küpü bölü zaman. Pompanın yüksekliği L ve özgül ağırlık F bölü L küp. Ve buradaki esas değişkenler neler? Gamma, debi ve H. Olaya etki eden parametre sayısı kaç? 4 tane. N, Q, H ve gamma. Gözlenen temel büyüklük sayısı kaç? 3 tane. F, L, T. Bunların üçü de bu denklemde gözleniyor. Buradan elde edilebilecek boyutsuz denklem sayısını olaya etki eden parametre sayısı eksi gözlenen temel büyüklük sayısından çıkarttığımız zaman 1 elde edebiliyoruz. Bir tane pi denklemi elde edeceğiz. Pi denklemini yazalım. Buradaki denklemi nasıl boyutsuz hale getireceğiz? Pi eşittir debi üzeri x, h üzeri y, gamma üzeri z ve n dediğimiz zaman bu pi'yi boyutsuz hale getirmiş oluyoruz. Pi yerine f üzeri 0, l üzeri 0, t üzeri 0 yazıyoruz. Debi yerine l küp t eksi 1 yazıyoruz. Ve bunun x olarak üstünü alıyoruz. Yine h üzeri y diyoruz. Özgül ağırlık yerine f bölü l küp üzeri z diyoruz. Ve n'yi f, l, t üzeri eksi 1 olarak yazıyoruz. Burada f'lere bakalım. Bakın debide bir f yok, h'ta bir f yok, gamma'da bir f var. F üzeri z yapıyor bu. Peki n'de f var mı? Bir tane f var. O da artı 1 olarak yazıyoruz. Z artı 1 eşittir 0 olması gerekiyor. Dolayısıyla burada z eksi 1 eşittir. İkinci denklem L'lere bakıyoruz. Q'nun üzerinde, Q'nun içinde L küp var. Bir de üzeri x demiştik biz buna. 3x.
H'ın üzerinde H'ta L var. H üzeri Y demiştik. O halde Y geliyor sadece buradan. Gama'nın içerisinde L eksi 3 var. Üzeri Z var. O zaman eksi 3Z diyebiliriz. Güçte ise bir tane L var. Onu da artı 1 olarak buraya yazıyoruz. T'lere bakalım. Debide T eksi 1 var. Üzeri X ne yapar? Eksi X yapar. Onun dışında başka nerede var? Bir de güçte L T'miz var. Bunu da eksi 1 olarak yazıyoruz. Buradan da X eksi 1 çıkar. Z ve X'i yerine yazarsak ikinci denklemde Y'miz de eksi 1 olarak bulunmuş olur. Bunları bulduktan sonra en üstteki denklemde ifadeleri yerine yazıyoruz. Ne çıkar? Pi eşittir Q üzeri eksi 1, H üzeri eksi 1, gamma üzeri eksi 1 çarpı N. Burada N'yi yalnız bırakırsak Pi çarpı Q çarpı H çarpı gamma şeklinde bu ifadeyi verebiliriz. Daha sonraki derslerde bu boyut analizi ile ilgili soruları yapmaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.